Geri dönüşüm, yeniden değerlendirebilme olanağı olan atıkların çeşitli işlemlerden geçerek üretim sürecine yeniden dahil olmasıdır. Yani kullanıldıktan sonra atığa dönüşen malzemelerin çeşitli fiziksel ve kimyasal işlemler uygulandıktan sonra ham madde olarak tekrar imalat süreçlerine kazandırılmasıdır. Çocuklar, geri dönüşümle doğal kaynaklar korunur. Enerji ve su tasarrufu sağlanır. Karbon yani zararlı gaz salımı azalır. Geri dönüşüm ile geleceğe yatırım yapmamız kolaylaşır. İş imkanı sağlar birçok kişiye. Bununla birlikte ekonomiye katkı sağlar. Yani birçok insanın para kazanmasına yardımcı olur. Geri dönüşebilen maddeler şöyle sıralayabiliriz çocuklar. Cam, kağıt, plastik, piller, motor yağı, demir, tekstil, ahşap ve metal ürünler diyebiliriz. Alüminyumun geri dönüşümü oldukça basittir çocuklar. Atık alüminyum küçük parçalara ayrılır. Sonrasında bu parçalar büyük ocaklarda eritilir ve dökme alüminyum üretilir. Böylece alüminyum geri dönüştürülmüş olur. Beton parçalar yıkım alanlarından toplanır ve kırma makinelerinin olduğu yere getirilir. Kırıldıktan sonra parçalar çakıl taşı olarak veya içerisindeki katkı maddesi yoksa kuru harç olarak kullanılabilir. Bir ton kağıdın geri dönüşümü demek çocuklar, yaklaşık 17 yetişkin ağacın kesilmesi önlenmiş olur. Çocuklar, plastik ürünlerin geri dönüşümünde elde edilen ürünler, halı tabanları, uyku torbaları, giysilerdeki yalıtım maddesi, oto parçaları, boya fırçaları, torbalar, piknik masaları, yürüyüş botları, lazer toner kartuşu ve daha birçok madde üretilir çocuklar. Cam maddeler ise kırılır ve ham madde karışımına karıştırılarak eritme ocaklarına dökülür. Kırılan cam, beton katkısı ve cam asfalt olarak kullanılmaktadır. Kullandığımız her 3 cam ambalajından en az biri geri kazanılan camdan yapılmıştır çocuklar.